Devam, siz dinliyoruz.
Biz Dar Sokak'ta esnafız. Dar Sokak, Çark Caddesi komple kapalı. E, katlı pazar açık, marketler açık, resmi olan yerler açık, uzun çarşı açık.
Uzun çarşı açık.
Bu şekilde bizler de burada esnaf olarak mağduruz. Yetkili olan yerlere başvuru yaptık da hiç kimse bizimle ilgilenmediği için bu şekilde sizden bir yardım talep, e, destek istedik. Bununla ilgili bize gereken neyse yardımcı olursanız sevinirim.
Ama şunu söyleyeyim, abi, pandeminin olayı var, yayılma olayı var, yoğunluk oluyor bu sokaklarda.
Yani komple komple kapanacaksa komple kapansın. on dört gün komple kapansın. on dört gün içerisinde virüs olayı komple ne kadar sıkıntı varsa hepsini tespit etsinler. Bizler de bu şekilde uyalım. Ama bu şekilde aç kapat, aç kapat bizim de ne yapacağımızı biz de buradan şey yapamadık. Yani on dört on beş tane eleman var. Farklı yerlerde bizler burada eleman çalıştırıyoruz. E bunların da haliyle evine ekmek götürmesi gerekir. E bizler de bu, bu şekilde zor durumdayız yani.
Başka var mı konuşmak isteyen abi?
Abi siz de...
Teşekkür ederim. Yani yetkili kişilere iletirseniz bu şekilde bize yardımcı olursunuz.
Evet buyurun ver ver.
Konuşmak isteyen alabilir abi mikrofon. İsim soyad abi.
İsmail Serbest. Ben Dar Sokak'ta yirmi bir yıldan beri esnafım. Yani ülkemizin yaşamış olduğu durumda biz de ülkemize karşı gereken ne varsa bize düşen biz yapıyoruz. Bizim şikayetimiz bu sokakla ilgili, bu etrafla ilgili alınan kararla beraber her tarafa alınmamasıyla ilgilidir. Sosyal mesafeyi koruyarak dışarılardan mal satan, içeriye esnaf, mümkünse kalabalık yapmayan esnaflarız. Bilinçli kardeşlerimizle dolu burası. Şikayetimizi dile getirmek amaçlı gittik. Valilikte, özür dilerim, kaymakamlıkta bize pek fazla ilgi göstermediler. Bizi bir dilekçeyle göndermeye çalıştılar. Sabah beri böyle sizler aracılığıyla kendimizi burada göstermeye çalışıyoruz. Bu son derece bizim için üzücü bir durum. Biz günlük yüz elli lira, iki yüz lira evine para toplayan, ailesine para gönderen insanlarız. Biz devletimizden para istemiyoruz. Biz günlük iki yüz liraya razıyız. Bizim dükkanlarımızı açsınlar. Bu doğru bir şey değil yani. Ya da komple Adapazarı esnafını kapatsınlar. Bak burada görüyorsunuz. Kalabalık var. O zaman bu insanları da evine soksunlar. E yani bu virüsü taşıyan esnaf mı ki bizim esnaf kardeşlerimizi kapattırıyorsunuz? Yazık yani. Bu doğru bir hareket değil. Teşekkür ediyoruz. Var mı başka bir şey?
Teşekkür ederim. Sağ olun yardımcı olduğunuz için.
Tamam mı? Sağ olun.
Bir de Levent mikrofonu aldı. Bir genel görüntü alalım.
Yıkamaz bir fotoğraf çekelim. Ülkemizden para isteyen, yardıma muhtaç insanlar haline gelmek istemiyoruz. Biz kendimiz geçinmek istiyoruz. Devletimizden para istemiyoruz. Kendi kendimize geçiniriz. Biz biraz rahat. Biz zaten bir ile beş arası çalışıyoruz. Zaten on ikide açtırıyorlar, beşte kapattırıyorlar. Cumartesi pazar devlet komple bir karar alıyor. Ona da razıyız. Biz bunları şikayet etmedik ki. Biz bir on iki ile beş arası bizi bıraksınlar. Zaten üç beş saat Hani onu da kapattırıyor.
Bir de
Niye yaradı onu anlamadık yani. Çok büyük yazık yani.
bir şey daha.
Teşekkürler tekrardan.
Abi, abi bir de toplumsal sağlık da önemli. Yani biraz daha e, sabretmemiz lazım bu konuda aslında ya.
Ama şunu söyleyeyim. Bir daha şey yapabilir miyim size ama?
Al abi sen söyle buyur.
Şunu şunu söylüyorum.
Söyle. Evet. İsim soyad söyle abi, öyle devam.
on iki beş arası olduğu için insanlar haliyle panik yapıp bu şekilde alışverişe çıkıyor. Yani süre olarak uzatılırsa insanlar daha da e, yayılır, daha da bu şekilde sıkıntı olmamış o olmaz diye düşünüyorum yani. Ya da eğer çok büyük bir sıkıntı olursa komple kapansın, biz de on dört gün içerisinde dediğimiz gibi komple karantinaya girelim yani.
Peki, İsim neydi?
İdris Utma.
Tamam. Teşekkür ederim.
Sağ olun, yardımcı olun.
Şu anda fikrinizi duyurmuş oldunuz.
Tamam. Siz
Tamam.